Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber SAMP nasıl indirilir ve nasıl kurulur onu öğreteceğim. Şimdi arkadaşlar SAMP Google'ye SAMP indir yazıyoruz. Burada SAMP Download yazıyor. Arkadaşlar Downloads'a basıyoruz kenarda solda. Orada bu gördüğünüz yer var. Bunu tıklayarak indiriyorsunuz. İndiriyorsunuz işte, böyle tıklıyorsunuz. Ben önceden indirmiştim. İndiriyorsunuz. Evet, bekliyoruz inmesini. İşte ben önceden indirmiştim zaten de. Şimdi arkadaşlar indirdikten sonra bakalım şuraya. Arkadaşlar indirdikten sonra zaten size böyle bir yer gelecek. Oradaki şeyi, SAMP yazan yeri San Andreas'in içine atıyorsunuz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz San Andreas burada böyle San Andreas atıyorsunuz, dosya konumunu açıp içine atıyorsunuz. Sonra zaten masa üstüne açmak için de buradan yeniden adlandır demiyoruz tabii ki de, kısa yol oluştur diyoruz ve bilgisayarımıza atıyoruz. Sonra geliyoruz, tıklıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi serverler burada. İyi oyunlar, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.